Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tek renk yazmaları yapabileceğiniz rengarenk çok kolay bir model anlatacağım. Zürafamı daha önceden yapmıştım. Şimdi alt kısmını yapalım. Bir düğüm attım. Hemen yanındaki zürafaya bir zürafa yaptım. Yaptığım zürafadan geri dönüp tepesine bir düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batıp bir kere doluyorum ve bir düğüm atıyorum. Tekrar bu yaptığım kısma, tepeye ipimi geri attım, bir kere doladım ve bir düğüm attım. Bu şekilde yaparak altı tane yaparak devam ediyoruz. Hemen yanındaki zürafaya iniyorum. Bir düğüm atıyorum. Tekrar üstüne bir düğüm atıyorum. Tekrar aşağıdaki zürafaya bir düğüm atıyorum. İpimi geri attım. Bir kere doladım. Yukarı bir düğüm attım. bir, iki, üç, dört, beş ve aşağıya iniyorum. Aşağıya bir düğüm atıyorum. Alt kısmını tamamlamış oluyorum. Bir zürafa yaptım. Yaptığım zürafanın tepesine bir düğüm atıyorum. İpimi geri attım, bir kere doladım. Bir düğüm attım. Hemen yanındaki zürafaya iniyorum. İpim üstte kaldı. Bir kere doladım.
Bir düğüm atıyorum. Bunu yaparken bu kısmı çok küçük olacak şekilde bırakmanız gerekiyor. Çok büyük yaparsanız e, şekli düzgün durmaz. Olabildiği kadar küçük bırakmaya çalışın. İpimi geri attım. Bir kere doladım. Bir düğüm attım. Hemen yanındaki zürafaya iğnemi batıyorum. Bir kere doluyorum. Bir düğüm atıyorum. Dediğim gibi burayı yaparken olabildiğince küçük yapmaya çalışın. Bu boşluğu çok küçük bırakmaya çalışın. İpimi geri attım. Bir kere doladım. Ve bir düğüm attım. iki, üç, dört, beşinciyi yapıyorum. Tepesine bir düğüm atıyorum şimdi. Ve son olarak aşağıya inip bir düğüm atıyorum. Her seferinde aşağıya inerken bir zürafa atlayıp, yani hemen yandaki zürafaya batıyoruz. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde beş tane yaptık ve son olarak aşağıya inip diğer zürafaya batıp alt kısmını tamamlamış olduk. Ben bunu devam edip geleyim. Evet, alt, alt kısmını yaptım, geldim. Şimdi renkleri yapmaya geçelim. Renkleri yaparken de sadece pırpır yapıyoruz. Minik pırpırlar yapıyoruz. Ben bu pembe renk yazmaya üç renk kullandım. Şimdi sarısını yapalım. Şuradaki yaptığımız zürafaya ipimi sabitliyorum. Bu sabitlediğim yere küçük bir pırpır yapıyorum.
Hemen yanındaki şu boşluğa geçip bir düğüm atıyorum. Tekrar buraya bir küçük pırpır yapıyorum. Aynı boyutta yapmaya dikkat edin. Yandaki boşluğa geçtim. Bir düğüm attım. Ve buraya küçük bir pırpır yaptım. Tekrar yandaki boşluğa geçiyorum. Bir düğüm atıyorum. Ve buraya minik aynı boyutlarda olacak şekilde bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde sonuna kadar devam ediyorum. Yeni iğne oyası yapmaya başlayanların yapabileceği kolay, elinin alışması için çok kolay bir model. Sona geldim. Bir pırpır yaptım. iki, dört, altı tane pırpırım olmuş oldu. Ve ipimi kesiyorum. Sarıyı bitirdim. Şimdi pembeyi de yapalım beraber. Şurada aşağıdaki zürafaya bir düğüm atıyorum. Ve düğüm attığım yere ipimi keseyim. Ve düğüm attığım yere bir pırpır yapıyorum. Burada yaptıklarımla aynı boyutta yapmaya dikkat ediyorum. İlk pırpırımı yaptım. Yandaki bu boşluğa geçip bir düğüm atıyorum. Ve buraya bir pırpır yapıyorum.
Tekrar bir sonraki boşluğa geçtim. Düğümümü attım. Bir pırpır yaptım. Bir sonraki boşluk. Bir sonraki boşluğa geçtim, düğümümü attım ve bir pırpır yapıyorum. Düğümümü atarken bu aradaki kısmı çok küçük bırakmaya çalışın. Ve pırpırlarınızı eşit boylarda yapmaya çalışın. Sonuncu pırpırımdayım. Pembe rengi de bitirdik. Ben diğerlerini de yapıp hemen geliyorum. Evet, diğer renkleri de tamamladım. Hemen geldim. E, cıvıl cıvıl, çok güzel rengarenk bir model oldu. E, yeni başlayanların yapabileceği kolay bir model. Çok eğlenceli, hemen biten bir model. Ben bunu rengarenk yaptım ama siz e, yazmanın renginden, aynı renginden, aynı tonundan da yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel durur. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.